Nahit Sırrı Örik'in Kıskanmak romanı hakkında olumsuz görüş bildirdiğim bir video çekmiştim. Fakat erken Türk edebiyatıyla barışmak için elimden geleni yapmaya devam ediyorum. Bu videoda yakın zamanda aldığım Türk yazarların sevilen kitaplarını göstermek istiyorum. Hepsi de günümüz Türkçesine uyarlanan oldukça özenli baskılar. Kapakları da özenle hazırlanmış. Gelelim kitaplara. Çoğunluğu İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bütün külliyatını aldım diyebilirim. Kesikbaş, Cadı, arada bir tane Ahmet Mithat Efendi'nin Dürdane Hanım romanı var. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Şık romanı var. Yanlış bilmiyorsam bu Şıp Sevdi'nin önceki versiyonu ve yazdığı ilk kitap. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Meyhanedeki Hanımlar. Hakka Sığındık. Bu İspanyol gribi ve sonrası hakkında bir roman. Meşhur Şıp Sevdi. Bu bayağı kalın diğerine göre. Mavi ve Siyah. Bunları edebiyat derslerinden hatırlıyorsunuzdur. Namık Kemal'den İntibah romanı. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Efsuncu Baba. Hüseyin Rahmi'den Mürebbiye ve Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Bir de Halide Edip Adıvar'dan Yol Palas Cinayeti'ni aldım. Bu Can Yayınları'ndan çıkıyor. Bu bir Türk kadın yazar tarafından yazılan ilk polisiye diyebiliriz sanırım. Ben başka bir örnek bilmiyorum bunun dışında. Bunları da 2006 yılı boyunca okumayı düşünüyorum. Siz bu kitaplardan hangilerini okudunuz ve neler düşündünüz? Eğer içeriklerimden keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, yeni videolar yüklediğimde haber almak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videomun keşfedilmesine yardımcı olmak için hype tuşuna da basabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.